Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bir haftadır falan video atmıyorum. Bunun için de özür dilerim. Evet, şu anda P K X D'ye girdim. Bugün P K X D oynayacağım. Yani oynayacağız kısacası. Aa, kutu geldi, hemen açtım. üç yüz yirmi iki lira geldi. Param sekiz bin üç yüz otuz beş. Arkadaşlar e, sadece otuz aboneye bir abone kaldı. Abone olursanız çok sevinirim. otuz abone olunca biliyorsunuz ki Facecam ile video çekeceğim işte Facecam. Öyle. Söyleyemiyorum da tam. Onu açıp video çekecektim böyle. Saçım bronz arkadaşlar. Böyle üstüm, ayakkabım, çantam ve böyle bir şeyim var. Hmm, şapkam. Evimi göstereyim. Evim burası. Bu arada ismim Lollipop üç iki bir. Arkadaşlar yeni ev alacağım. O yüzden bu eve hiç para harcamadım. Bu oyunun verdiği şeyler, mesela bu dondurma şeyi falan. Bunu da havaya koydum böyle dans etmeye falan. Arada bir buraya gelip dans ediyorum böyle. Buradaki her şey bedava. Duvar kağıdı falan. Buzdolabı falan da bu arada. Böyle işte. Arkadaşlar şimdi hani biliyorsunuz böyle unicorn ben, unicornla ben gibi videolar çekiyordum ya. Onları tekrardan çekeceğim. Şimdi onu P K X D'de yapacağım. Bir günüm diye. Ah, saat kaç acaba? İnşallah okula geç kalmam. Acaba kaçmış? Hemen bakayım. Hmm. Olamaz. Saat on iki ve şarjım da azmış. Hemen benim gitmem lazım. Of, koş koş koş. Şuradan da bir tane kek alsam. Yıldızları da alayım da. Sadece şuradan bir kek alıp gideceğim.
Of hadi geç kalıyorum. Çık. Of. Hey, tamam, çok lezzetli bir kek. Çantama koyayım da bunu okulda yerim. Ben koşmam gerek. Tamamdır. Hemen şuradan üstüme alayım şöyle. Dolabıma da gideyim. Ay. Neden yan, yanıma yaklaştığım bütün şeyler açılıyor? <gasps> Zeka küpü varmış. <laughs> Onu alayım bari şuradan. Ay. Bir yaramazlık yapıp hepsini açacağım. İşte bu benim. Şuradan hemen kitabımı alayım. Tamam. Hemen gireyim. <gasps> Öğretmen yokmuş. Hemen yemek alabilirim. Koş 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 koş. Yemekhaneden hemen. Allah Allah. Aa. Burada nereymiş? Orada bir rik var. Çıkayım. Eh, eh. Burası da neresi? Ne oldu? Benim acilen kaçmam gerek. Ben buraya nasıl geldim? Bana ne oldu? Olamaz. Of, nereden kaçacağım şimdi? Burada hep polisler var. Of. Eğilebiliyor musun? Evet. Yes. Telefon var mı bu oyunda? Yok. Heh. Kapı. İşte. Kapalı. Ne yapacağım şimdi?
Burası açık. Hapisin içine geldim. Allah Allah, polis polis kaç. Hayır. Of, hayır ya, beni buraya kilitlediler. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.